beş dakikada karın kası antrenmanı yapmaya hazır mısın? Hadi başlayalım. İlk hareketimiz crunches. Ellerini başının arkasına koy ve karın kaslarını sıkarak yukarı kalk. Belini değil, karın kaslarını kullan. Şimdi leg raises ile alt karın kaslarını ateşle. Bacaklarını dümdüz yukarı kaldır ve yavaşça indir. Hızla geçiyoruz, şimdi Russian Twists. Sağ ve sola dönerek yan karın kaslarını çalıştır. Bir ağırlık alırsan daha da zorlaşır. Şimdi bicycle crunches ile çapraz mekik yap. Dirseğini karşı dizine getir ve yan karın kaslarını yak. Son olarak plank pozisyonuna geç. Dirseklerinin üzerinde dur ve vücudunu dümdüz tut. Core kaslarını sık. İşte bu kadar, beş dakikada etkili bir antrenmanla karın kaslarını şekillendirdin. Hızla yağ yakmaya başla ve düzenli yaparak farkı gör. Şimdi harekete geç.